Merhabalar efendim. Affeden affedilir. Hace İbrahim Hazretleri sevdiği bir gence şöyle nasihat etti. Hiçbir mümin hiç kimsenin bile bile ateşe atılmasına göz yumamaz. Bana ne diyemez. Dinimiz herkesi memnun etmek, sevindirmek ve merhamet dinidir. Dinimiz hiç kimseye sıkıntı vermemek dinidir. Verdiğiniz her sıkıntıyı siz çekeceksiniz demektir. Kime ne yaparsanız Hak Teala da size onun karşılığını verir. İyilik yaparsanız size de iyilik gelir. Kötülük yaparsanız kötülük gelir. Nimetler iyilik yapanlara akarak gelir. Kalp kırıyorsanız azarlanırsınız, bağırıyorsanız aynı şeyler başınıza gelir. Cenab-ı Hakk'ın size nasıl muamele etmesini istiyorsanız siz de onun kullarına öyle muamele ediniz buyuruyor büyüklerimiz. Herkese iyilik ederseniz mutlaka iyilik bulursunuz. İşiniz, gücünüz sıkıntı vermekse ömür boyu kurtulamaz, hep sıkıntıdan patlıyorum dersiniz. İyilik yapınız, bakın nasıl ferahlıyorsunuz. Evladım, kötü arkadaşlardan çok sakın buyurdu. Yoksa kötülüğü sana da bulaşır. Delikanlı dedi ki ben kendime dikkat ederim efendim. Evladım edemezsin. Edemez miyim hocam, neden dedi. Çünkü zor. Sen cüzzam diye bir hastalık duydun mu? Evet efendim duydum. Çok bulaşıcıymış. İşte bir cüzzamlı ile sağlam bir kimse aynı evde, aynı yatakta yatsalar, yedi sene beraber yaşasalar, hatta aynı kaptan yemek yeseler, aynı bardaktan su içseler, cüzzam hastalığının o sağlam insana geçmeme ihtimali var. Fakat bir binanın bir odasında kötü huylu biri olsa, öbür odada da iyi huylu bir insan olsa, hiç de görüşmeseler, ondaki kötü huyların o sağlam kimselere bulaşmama ihtimali yoktur. Gençler hayret ettiler. Görüşmeseler de mi efendim dediler. Evet, hiç görüşmeseler de konuşmasalar da. Peki hikmeti ne acaba dediler. Çünkü kötülükler çabuk yayılır. Nefsimiz kötülüğe meyyaldir. Şöyle bitirdi. Bir sepet üzümden bir teki çürük olsa, o bir tek çürük bütün sağlam üzümleri çürütür mü? Evet, çürütür. Ama bütün o sağlam üzümler o bir tek çürüğü kurtarabilir mi? Kurtaramaz dediler. Fi emanillah.